Hey, ne yapıyorsun burada?
Hey. İyi, odama gidiyorum.
Güzel. Güzel. Bir saat sonra ameliyatın var.
Efendim? Hayır, yok. Bir yanlışlık olacak herhalde. Ameliyatım yok.
Bir yanlışlık yok. Sen listelere bakmıyor musun? Değişiklik yaptın. Rengin Hoca'nın ameliyatına sen giriyorsun.
Ha, kafana göre bana ameliyat yazamazsın.
Wow. Bu hastanenin başhekimi hangimiz?
Hazırlık yok. Hazırlığım yok.
Hazırlık? Sen acil vaka gelince ne yapıyorsun? Hazırlığım yok diye bakmıyor musun? Bahar, doktorluk evde hamur açmaya benzemez. Belli ki burada sana benden önce bayağı bir müsamaha göstermişler. Ama ben göstermem. Ya işini doğru düzgün yaparsın ya da hastanemden gidersin.
Bilerek yapıyorsun değil mi?
Neyi?
Bilerek yapıyorsun. Bütün gün gözün üstümde. Fark etmiyor muyum? Halimi gördün.
Ne varmış halinde? Aynı Bahar işte. Okulda da böyleydim. Böyle şaşkın şaşkın, amaçsız, kararsız oradan oraya savrulurdun. Hala aynısın. Evet, seni izliyorum. Hep aklımdasın. Her gün, her dakika. Çünkü dışarıdan o kadar zavallı görünüyorsun ki her saniye hastaneme yakışmadığını düşünüyorum.
Sen bana zavallı diyemezsin.
Really? Küçük bir ameliyata girmeye bile korkuyorsun.
Korkmuyorum.
Öyle davranma o zaman. 2 saattir ameliyata girmemek için yalvarıyorsun.
Yalvarmadım, yalvarmıyorum.
Bahar, ya işini doğru düzgün yaparsın ya da hastanemden gidersin. Burada doktorculuk oynamana izin vermem. Tıpta hataya tahammül yoktur. Sen bunu iyi bilirsin. O yüzden düşün taşın, kararını ver. Gerçek bir doktor olmak mı yoksa evde hamur açmak mı? Buna karar vermek için de 55 dakikam var.
Bahar. Hani konuşmuştuk ya, müsait misin?
Kalbim.
Hey! 54.
Kalbim sıkıştı.
Ne oldu, sıkıştı? Kalp krizi falan mı geçiriyorsun?
Doktorsun Evren. Ne diyorsun?
Bir şey mi dedi sana?
Ameliyata gir diyor bana.
Tamam, gir sen de, ne var bunda?
Giremem. Giremem şu anda, giremem.
Tamam, gel bir sakinleştirelim seni. Gel, gel, gel.
Bu durum sana saçma geliyor olabilir. Ama durum bu. Ben ameliyata giremem.
Evet, saçma geliyor. Sen daha dün bir inşaatın ortasından kızı kurtardın.
O başka.
Sen asansörde ameliyat yaptın hem de daha asistanken böyle bir ameliyattan nasıl korkuyorsun ben anlamıyorum.
Anlamıyorsun gerçekten. Dün de o. Bugün artık başka olaylar.
Hiç başka değil. Aynı Bahar var.
Ya anlamıyorsun. Neden anlamıyorsun?
Bak anlıyorum. Evet, Çağla söylediklerinde haklı. Yani yaşananlardan sonra senin için bir tetikleyici olmuş olabilir. Ama bence önemli bir detayı atlıyorsunuz.
Ne detayı? Neyi, hangi detayı atladık?
O herif o hareketi yapınca...
Çık çıkı mı?
Hı hı. Yanında kim oluyordu?
Nasıl kim oluyordu? Bütün sınıf işte.
Hayır, özellikle spesifik olarak kim vardı yanında?
Aşık oldun ve sonrasında evlendiğin adam yani Timur. Peki Harun o hareketi yapınca Timur ne yapıyordu?
Evet. Bahar, senin düşüncen ne?
Hocam bence sol akciğerden yani pardon, böbrek demek yani sol.
Gülüyordu.
Evet işte Bahar. O yüzden seni etkiliyor. Yani şimdi Timur'u kaybedince bu yaşananlardan sonra Harun'un da karşına çıkması seni eski Bahar'a götürdü. Yani Timur'un karşısında ezilen Bahar'a. Şimdi sana soruyorum. Ezik bir Bahar mı olacaksın? Yani Timur'un kazanmasına izin mi vereceksin? Ha? Bunu bir kere yapmıştın. Yine yaparsın. Hı? Yaparım. Evet. Yaparım. Yaparsın. Senin için küçük bir işlem defalarca yaptım biliyorsun. Evet.
Evet arkadaşlar başlıyorum. Bir süre.
Evren Hocam, siz de mi buradasınız?
Bahar Hoca'ya yardım ediyorum hocam.
Doktorlarımızın ne kadar boş vakti var. Benim programı yeniden düzenlemem gerek galiba. Siz bana aldırmayın. Buyurun Bahar Hocam.
Bahar, sakin ol. Sakin.
Bir süre. Bir ter alabilir miyiz?
Bahar, bana odaklan.
Evet, gözüme girdi ter.
Ne konuştuk biz defalarca yaptık.
Hı hı. Al al.
Ne konuştuk biz seninle defalarca yaptık. Defalarca yaptım bunu. Beraber yeneceğiz Timur'u.
Bahar Hocam daha bekler miyiz?
Hocam susar mısınız lütfen? Hadi Bahar, bana odaklan. O yok, o yok.
Hocam doğru yeri kesiyorsunuz.
Hocam lütfen susun. Bahar.
İyi ki acil bir vaka değil, yoksa hastayı kaybetmiştik.
Duyma onu. Onu duyma. Tamam. Tamam duyma. O yok. Sakin. O yok. Bahar. Bahar. Bahar bana bak. Bahar. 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 Bahar bana odaklan. Bahar gözüme bak. Bahar. Bahar. Bahar.
Yapamayacağım.
Haklı çıkmaktan yoruldum. Rengin Hoca'yı çağırın, ameliyatı devralsın.
Aptal gibi görünüyorum değil mi?
Hayır. Konuştuk ya. Tamamıyla psikolojik. Bahar.
Psikoloji.
Evet.
Harun haklı. Hasta acil bir hasta olmuş olsaydı şu an onu kurtaramamıştım.
Bahar konunun senin doktorluğunla bir alakası yok. Harun, Timur.
Harun Timur değil. Harun Timur değil. Benim. Ben hiçbir şey yönetemiyorum. Kendimi yönetemiyorum, ailemi yönetemiyorum. Mesleğimi, çocuklarımı yönetemiyorum. Her şeyi kaçarak halletmeye çalışıyorum. Seninle ilişkimizi bile kaçarak sürdürmeye çalışıyorum. Korkuyorum.
Hayır Bahar.
Korkan.
Hayır sen korkak değilsin.
Korkan.
Hayır sen korkak değilsin Bahar. Bahar.
Eksiğim.
Bahar.
Yalnız kalmak istiyorum ne olur. Ne olur.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.